Oğlum lan çakal çıkar mısınız lan? Ne işiniz var oğlum böyle işlerde? Amına koyayım leş gibi de kokuyor oğlum, bu mereti yapmayacaksın tamam mı lan?
Yaparsam da Robi.
Oğlum bu mereti yapmayacaksın. Bak benim adım Yoğurtçuoğlu. Tamam mı sor. Tamam mı? Git amına koyayım. Met yapılan yerlere.
Ne adamım?
Tamam mı? De ki Yoğurtçuoğlu demet yapanlara ne yapıyormuş de sana anlatsın.
Millet ne dedi biliyor musun adamım?
Ha.
Onu sike sike sütten yoğurt yaparım dedi.
Ya <laughs> öyle mi dedin lan amca?
Ben mi?
Ha.
Yok be dayı ya, ne diyeceğim.
Oğlum öyle bir şey diye bak bana bak. Gözlerimin içine bak.
Aa, sen bana bak ha adamım.
Hombi bak, hombisin diye bir şey yapmıyorum bu seferlik bak.
Ha?
Hombi olmandan kaynaklı.
<laughs>
Bak yoksa yemin ediyorum seni burada kevgire çevirip bak oğlum bak.
Hombi. Hombi. Aa.
Oğlum bak ha, bak sikerim bak oğlum bak.
Aa.
He, sikerim bir daha yaptığını görürsen burada.
Aa. Fuck you man.
Oğlum bak lanet olası sikerim.
Piece of shit.
Hey hey Michael.
Efendim adamım.
Dayım çok insan kaybetti bu met yüzünden dostum. He. Biraz sinirli.
Ayıkıyor mu? Oğlum bak millet bak hep dişleri mişleri eriyor bak yazık bak
Hey fucking piece of shit. Ha, ha, ha.
Hey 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 hey, get the fuck off bitches.
yapmayın gidin bak tarlada bak tarlada bak gül gibi ot var amına koyayım yukarı çık kubar var aşağı in şeker var amına koyayım yapacak bir tane iş var geldin hepsini buldun ya.
Ya dayı ne anlatıyorsun ya? Dayı ne?
Adamım en fazla para bunda var ha.
Ya sikerim oğlum parasıyla mı amına koyayım veriyorum ben bırak git.
Hey.